Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yani işte paket paketi olmadı ikinci el olarak Pawza Miniş Oteli hmm, kurulumuyla sizlerle birlikte olacak oluyoruz. Ve şimdi size başlamadan önce yardımcı minişlerimizi tanıtayım. Zoe ve Zekand bugün yardımcı minişlerimiz olacak. Hadi kuralım. Tamam. Şimdi kurulumuna başlıyoruz. Evet, başlayalım. Şimdi burada iki tane, evet, şunları şöyle şuralara takacağız. Evet. Kurulumun hepsini gösteremeyebiliriz. Çünkü pek o kadar vaktimiz olduğunu sanmıyorum. Yani on beş dakikadan kısa sürerse hepsini gösterebiliriz. Yani bize gereken biraz hız. Aynen öyle. Zoe'cim. Tamam.
Şurada işaret var. Burada tutuyorum. O işaret, o işaret. Gördün mü?
Aa!
Onların tutması gerekiyor.
Aa, işaretli
Ona göre bağlı.
neymiş? İşaretli. Tamam, sonra burada böyle bir parça. Yok. Oraya çekiyorum. Evet, sanırım şuraya da bir tane aynı parçadan gerekecek. Ha, yok mu? Aa evet, yokmuş. Tamam. O zaman şu üçüncü adımımıza geçebiliriz. Aa, kapı mı? E, bunun kapıları zaten takılmış ki. E, burada takılmamış olarak gösteriyor. Ama takılmış bunun kapıları. Hı hı. Evet, şöyle. Evet. Bu otelimizin kapısı şu an. Evet. Şimdi bir Zoe şimdi o kapıları bir test etsin.
Şimdi.
Hop. Evet. Otelimizin kapıları sağlam. İşte. Ama şurada pati patimiz Mickey Mouse kaf- kafasına dönmüş. Evet ve şu an çalışmıyor. Nedenini bilmiyorum. Ama şu anda şarkı var. Yapmayı sevdiğim şeyleri kışın gerçek Bulurum. Mutlu olamam dedim bir. Evet, açık olmadan full çalmıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Neyse. Açacağız ve kurulum bitince tümden şarkıyı çalacak. Evet. İşte sahnemiz. Evet. Altıncı adımda gördüğünüz gibi sahneyi takıyoruz. Şu an. Evet. Gördüğünüz gibi işte sahne parçamız. Şurada bir ayar düğmesi var. Onun ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama merak etmeyin. Tam şarkı çalacak. İnşallah. Şurada birkaç pati düğmesi var. Onlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Şurada siyah. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama öğreneceğiz. Evet. Şurada da bir ayar düğmesi var. Onun da ne işe yaradığını şu an bilmiyorum. Onu da öğreneceğiz. Hepsini öğreneceğiz. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Evet. Şu an sahneyi de taktık. Şimdi şu şey parçaları var. Bu. Şimdi şunu şöyle şurayı bir saniye. Oldu mu? Taktım galiba. Ha yok, takamamışım. Takamamışım. Tamam, sana, sanırım şu. Evet, taktım. Aynı zamanda oradakini de taktım. Ve burada Zoe'miz var. Zoe kendisi burada. Evet, bu da şurada gördüğünüz üzere önemli bir parçalarımızdan biri sahnemizin. Şuradaki yerlere de işte ışık şeyi gelecek. Işık parçası. Işıklı parça. Evet, hoparlörlerimizi de oraya takalım. Evet. Bu arada daha beş dakika olmuş. Buraya davetsiz bir bırakıyor geldi. Şimdi bu kanalımda gör görüneceği için. Evet. Şurada gördüğünüz gibi iki tane minişimizin fotoğrafı var ama o minişler bize gelmedi. Evet. Bu arada ışık parçasını da taktık. Şimdi onlar nereye gelecek?
Aa, dur. Şu parça. Şuraya ortaya gelecek. Ama daha onun geleceği yeri takmamışız. Daha onun geleceği yer burada mı?
Hmm. Yani, evet, bunu ters mi?
Ha, ha, ha onlar oturaklar.
Ters. Sahne dışarı doğru yapacağız.
Hayır, oturaklar şu tarafa bakıyor. Sağ.
Hı?
Oturaklar şu tarafa bakıyor.
Tamam, sahne böyle çünkü.
Yo.
Değil mi? Yok. Ha, tamam, böyle.
Öyle değil.
Böyle mi olacak?
Ha, az önce doğru takmıştım.
Böyle miymiş?
Hı hı.
He, tamam.
Evet, şu koltuk.
Böyle. He, tamam, bu yatık olacak. Böyle.
Böyle sahneye çıkacağım. Şarkıyı basacağım. Ve bundan sonra Milyon Fest Paket'in kalan iki bölümüne bunu kullanacağız sahne olarak. Pawza Oteli. Evet. Konser Pawza Oteli'ne taşınıyor. Şimdi şu var. Şu. Bu parça. Oraya bu parça.
Evet. Evet. Tak. Evet.
Oturtamadım. Heh, oturttum. Şimdi üstüne de nerede? O parçamız nerede?
Tamam.
Burada. Bunu da böyle buraya takamadım. Takamadım. Taktım. Taktım mı? Evet, taktım. Taktım sanırım. Arka planımızı unutmayalım.
Heh.
Hmm, nereye takacağız bu arada? Bir saniye.
Bunlar da şuradaymış.
Bunu buraya böyle mi takacağız acaba? Ya da şöyle dışarıya mı gelecek? Bilmiyorum tam. Neyse bakalım.
Bir bak bakalım. Bakarak yap bakalım. Yani bunu böyle mi duracak acaba diye.
Bir, bir saniye.
Olur mu? Bir kafanı çalıştır bakalım. Kullan bakalım.
Bakın burada Zoe'nin resmi var.
Koltukta nasıl?
Ha, şu, sanırım şuradaki aralığa gelecek. Şuraya. Evet. Şu an arka planımızı da taktık. Evet. Sanırım her şey tamam.
Şimdi diğer aksesuarlara bir bak bakalım şimdi.
Evet. Sahneyi açıp böyle tuşa bastığımız anda şarkı geliyor. Evet şu an
Diğer aksesuarlara bir bak bakalım ne nereye geliyor.
Burada başka aksesuar olarak şu asansörü gösteriyor. Asansör Bati. Bati asansör.
Asansör nerede?
Şuraya oturacak.
Tak bakalım onu.
Olsun gerek. Evet, taktım şu an asansörü. Bir Zoe bunu da denesin.
Bu ne? Ve nereye geliyor?
Bunu bilmiyorum. Bu ne bilmiyorum. Tamam. Ama önce bir şu asansörü test etmek istiyorum. Hadi. Zoe'nin ağırlığını taşımıyor galiba. Şurada şu. Ha tamam, onları oturtmuşuz. Tamam. Tamam, o zaman bu sayfada başka aksesuar göstermiyor. O zaman arka sayfamıza geçiyoruz. Burada buradan
Hmm,
Zoe'nin gitarını tak diyor. Şurada turntable D J masası var. D J masamız nerede? Burada. Hop, affedersin. Evet, işte D J masamız. Onu nereye takıyoruz şimdi? Şöyle şuraya. Evet, burada yeri varmış. Tamam, buraya takılmıyor. O zaman sadece koyacağız böyle yerine. Tamam. D J masamızda bir tane miniş olacak ama biz de o miniş olmadığı için şimdi Zekand'da oturtacağım böyle. <laughs> Komik oldu. Evet, bu da davulumuz. Bir saniye, ben nasıl olduğunu biliyorum. Bunu şöyle. Böyle mi? Evet, böyle. Taktım. Taktım, gördüm. on bir dakika olmuş.
Bu da şu şeyin üstüne falan gelecek. Bu da bunun turntable masasında.
Aa, ne? Neyse arkadaşlar, biz burada bitirelim çünkü şimdi bu kadar gösterebileceğiz. Bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sadece bir tane şarkı çalmasını istiyorum. Çalmıyor. Bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Gelince müzik.
Bir, bir, bir çalsın ama. Sonuna kadar çalsın.